Herkeslere selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da okuduğunuz üzere büyük ihtimalle bu hediyeyi kız arkadaşınıza veya annenize almayı düşündüğünüz için tıkladınız. Bugün bahsettiğim şey başlıktan da okuduğunuz üzere Lego'nun çiçek buketi. Lego'nun çiçek buketini kız arkadaşımın doğum günü için aldım arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz de alacaksınız. Almadan önce bu videoyu buldunuz. Tıklayıp videoya geldiniz.
Tabii efendim.
Ve bugün şimdi sizlerle beraber Lego çiçek buketi paketini açıp sizlerle beraber burada birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, o zaman bence lafı daha fazla uzatmayalım ve Lego çiçek buketi yapımı videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız Lego çiçek buketi kutusunu açmayla başlayacağım. Torbanın içerisine verildi bana. Bu arada siz internetten alacaksınız mı bilmiyorum ama ben gidip Lego'nun kendi mağazasından satın aldım arkadaşlar. Bildiğiniz gittim AVM'nin içerisine bulunan Lego mağazasına ise girdim. Dedim ki bana, dedim, Lego çiçek buketi verin. Onlar da tabii efendim dediler ve bunu ellerime verdiler.
Tabii efendim.
Hemen kutusundan çıkarıyoruz ve kutusundan çıkardığımız zaman bizi bu şekilde bir şey karşılıyor. Şu şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, şöyle inceleyin. Şimdi arkadaşlar kutuyu açmadan önce hard hurt diye böyle girmeyin. Çünkü ben bunun kutusunu da saklamayı tercih ederim. Çünkü güzel tatlış bir kutusu var. Hemen arkasını çevirdiğiniz zaman paketin, bakın burada aşağıda parmağınızı sokun. Bu bir yer var, tamam mı? Buraya parmağınızı sokuyorsunuz. Sonra hiçbir işe yaramıyor bunu buraya sokmanız. Niye buraya yani? Bu hiçbir boka. Şöyle ters çevireyim. Geliyor, parmağım acıyor şu an. Evet. İşte. Şu an sakinim, sakin. Şimdi hazırsanız ilk defa kutusundan Lego çiçek buketini çıkarıyorum ve inanılmaz fazla geldi. Oha! Beklediğimden çok fazla. Bayağı var. Burada bir buket nerede? Gerçekten bayağı var içinde. Oha, inanmıyorum. Bu arada hayatımda ilk defa Lego alıyorum. Yani sanırım kutunun içinde bir de kullanım kılavuzu. Lan! Ha! Oh! Bir an nasıl yapacağım diye çok korktum. Allah'tan kitapçığı varmış. Bu kitapçıktan bakarak da Lego'nuzu yapabilirsiniz. Yani buradan yardım alarak ki bir şeye benzesin istiyorsanız. Şimdi kendisini buraya koyuyorum. O zaman birleştirme işlemi başlasın. Şimdi ilk olarak kitapçığımı elime almayla başlıyorum ve kitapçığımın ilk sayfasını açıyorum. Bütün çiçeklerin burada tek tek modellerini, yani gerçek dünyada, gerçek hayattan alınmış çiçekler modelleri zaten bunlar. Allah'ın yarattığı çiçek modelleri. İlk olarak bize gülü yaptıracak sanırım. Neyse, ben şimdi bu kısımları hızlandıracağım ve siz bu kısımları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Hazırsanız hızlandırma işlemi başlasın.
Evet arkadaşlar, şimdi şu an görmüş olduğunuz şey papatya buketinden sadece bir tanesi. Bir tane daha yapacağım sanırım. Şu anlık sadece bir buketteki papatya, bir tanesini bitirmiş bulunmaktayım. Bu arada şimdi sırada güller var. Güllere geçiyorum bakın. Ve şimdi güle başlayacağım arkadaşlar. O zaman hadi gül yapımı başlasın. Şu an sadece bir tane gül parçasını yani bitirdim daha denilemez. Daha eksik parçaları var. Daha gül tamamlanmadı. Şu an gülün başı şu şekilde gözüküyor. Elimde şöyle çevirerek size göstereyim dedim. Şöyle açılır kapanırlı bir mekanizma yapmışlar. Bunları siz ayarlıyorsunuz. Gerçekten çok zor bir şeymiş. Hayatımda ilk defa Lego yapıyorum bu arada. Zaten boynum ağrıdı ve bir de şunu söyleyeyim. Legocular için sanırım ayrı bir masa tasarlamaları lazım. Çünkü şu an şu masa boyutu, şu orantısızlık beni bayağı yordu. Çünkü böyle böyle dede gibi kaldım. Farklı bir masam olsa daha rahat olabilirdi diye düşünüyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk paketi bitirdim. İlk pakette neler vardı? 2 tane papatya, 3 tane de gül vardı arkadaşlar. Ben kutudaki bu 3 gül ve 2 papatyayı şu an tamamlamış bulunmaktayım arkadaşlar. Bir tane de cam vazo buldum evde. Annemin çiçeklerinin dışına çıkarıp hepsini çöpe attım ve bunları koydum hemen. Bence şu an çok tatlı ve şık gözüküyor. Diğer paketlere başlıyorum. Gerçekten çok yoruldum ama yorulmuş olmama rağmen pes etmiyorum. Bugün bunları bitiriyorum arkadaşlar. Aşkım, bu videoyu senin için çekiyorum. Umarım beğenirsin. Ben beğeneceğini umuyorum yani. Arkadaşlar bakın, eğer siz de kız arkadaşlarınızı mutlu etmek istiyorsanız bu kadar basit. Ben bu arada şey yapacağım. Bu ürünün linkini videomun altında açıklama kısmına koyacağım. İsterseniz oradan tıklayıp satın alabilirsiniz. Kesinlikle işbirliği yoktur. Lego ile işbirliğimiz yok. Belki olur. Neden olmasın? Lego Türkiye, sana sesleniyorum. Bana sponsor olursan daha güzel böyle videolar çekebilirim. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Benim güzel sevgilim bakalım bu çiçeği beğenecek mi? Bak, kesiyorum. Evet. Sesleri çok güzel değil mi? ASMR. Neyse, daha fazla ASMR yapamayacağım arkadaşlar. ASMR kanalı bu be. Gidin ASMR izleyecekseniz ASMR kanallarını izleyin. Diyorsunuz ki şimdi, abi sen ne güzel siren kafa kovalıyordun. Abi sen ne güzel Talking Tom'u arıyordun. Evine çağırıyordun. Diyorsunuz ki şimdi, biliyorum takipçilerim, canım takipçilerim. Ulan Lego ne alaka? Kanal benim kanalımda.
Kanal benim kanalım değil mi kardeşim? Ne istersem onu çekerim. Tabi size de tek bir görev düşüyor. Güzel insan, güzel takipçim, güzel izleyicim. Like atman ve abone olman gerekiyor. Unutmayın, eğer böyle bir serinin, Lego yaptığımız ve sohbet ettiğimiz bir video serisinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar sizden çok önemli bir ricam var. Bildirimleri aşağıdaki o abone ol butonunun yanından açarsanız, yani çan ikonuna tıklayıp beni çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten çok sık video atan bir YouTuber değilim. Geldiği zaman da en azından haberdar olun, haberiniz olsun. Hadi o zaman geçelim. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Ondan yok kardeş. Nerede o? Lan oğlum o nerede? Yok bu.
Bu zık.
Baba takar. Baba iyi takıyor.
Sabahtan beri öyle boş boş takıyorum ya.
Mantıklı. Mantıklı mantıklı. Evet. Bunlardan iki tane yapacakmışız sanırım. Şu anlık şöyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ne oldu da bu bir şeyler oldu. Araya bir hafta girdi. Ben çiçeği tamamlayamadım. Yani şöyle ben başka bir yerde çalışıyorum. Gittim oraya. Arkadaşlar şöyle oldu ki benim bir takım bazı işlerim oldu. O yüzden bir haftacık erteledim video çekimini. Yani siz bunu zaten anlamayacaksınız bile. Hiçbir şey yok. Hani sonra yorumlarda yazmayın.
Abi 6-12'de senin sakalların uzadı.
Abi
Abi ne oldu zamanında çıkmış. Abi tişörtün değişti.
Uzatmayalım ve Lego yapımı videomuza devam edelim. Şöyle çok güzel. Böyle her şey gözüküyor. Çiçeği de şuraya alalım. Bence bu çiçek burada dursun. Evet, iyi mi? Evet arkadaşlar, ben hızlandırılmış bir şekilde kırmızı olan çiçeğimizin, şu an şu eğik olan, bu dik olan, eğik olan bence şu an çok şık. Hayır, bir tanesini kırdım. Evet arkadaşlar, şu an çiçek vazomuz şu şekilde gözüküyor. Bakın, inanılmaz aşırı tatlı ve ilk önce mor çiçekleri yapmadan önce tanıtayım. Şu şekilde daha parçalarımız var. Son parçalar artık bunlar. Çünkü bunlar bittikten sonra Legomuz tamamlanmış ve bitmiş olacak arkadaşlar. Yaprak parçalarını da çıkaralım. Şu kalabalıktan bir artık kurtulalım. O zaman hızlandırılmış bir şekilde mor çiçek yapımımız başlasın. Arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Allah kahretsin, bu küçük parçalı olanın yapımı çok zor, çok uzun sürüyor. Tabii siz hızlandırılmış olarak izlediğiniz için gerçekten kısa bir sürüyor. Ama bunu yapması yemin ediyorum 5 dakikamı aldı ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Böyle küçük şeyler yapmayın. Bir de bir tanesini esnettim birazcık. Bak elimde kalıyor ya. Hiç erkeklere göre bir şey değil ya. Eğer bakın kızlar, bir erkek sizin için bunu yapıyorsa değerini bilin sizde. Tamam mı? Çünkü hiçbir gerçekten yani 20 yıllık bir erkek olarak diyorum ki bu erkek işi değildir. Gerçekten değil bu arada. Sinir krizi geçirdim.
Neyse. Sinir krizi yok. Mutluyuz, mutluyuz, keyifliyiz. Yaptığımız için çok mutluyuz. Kendinize iyi bakın. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar şu parçayı hatırlıyor musunuz? Daha demin laf söylediğim. Hani yapması çok zor ve çok uzun sürüyor demiş. Arkadaşlar şimdi ben bir şey gördüm ve bu gördüğüm şey karşısında şoka uğradım. Adam bize diyor ki bundan 9 tane var. Lan ben bundan 9 tane nasıl yapayım lan? Oğlum bunun bir tanesi 5 dakika sürüyor. 9 tanesi 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 yani. Abi böyle olur mu böyle iş ya? Yapma gözünü seveyim ya. Bunun hazırı yok mu abi? Bunu hazır verin ya. Yemin ediyorum Lego'da 13, 10.30. saatim hiç iyi gitmiyor. Arkadaşlar güzel de yani şundan 10 tane 9 tane olmayaydı iyiydi yani. Bu üzdü. Böyle olmaz kardeş. Neyse devam ediyoruz. Let's go. Arkadaşlar bundan 9 tane yaptım. Tamam mı? Bak 9 tane. Bak şundan. Her birine tek tek şu mor şeyleri taktım. O kadar zor ki. Bu koca parmaklarla onları onlara yerleştir. Neden 9 tane bundan yaptırdınız bana? <laughs> Parmaklarım artık böyle kaldı. Şu an mor çiçeğimizin bir tanesini bitirdim yani sadece. Sadece sapına takmak kaldı. Ama yani arkadaşlar gerçekten bu nedir? Bu kadar detaylı yapmayın kardeşim. Bu kadar detaylı parça yapmayın canım Lego. Bak yapıyorsan da bu kadar detaylı bir tane yaptır bitir kardeşim ya. Bu kadar detaylı olması da güzel. Ben detaylı şeyleri severim. Fakat kardeşim sen bana bundan 9 tane aynısından yaptırırsan ben bundan zevk almam ki. Almam ki, zaten 2 tanesine zor katlanıyorum kardeşim. Neyse Allah'tan dua edin ki sevgilimi çok seviyorum. Sevgilim için katlanıyorum. Yoksa Lego sizle alakası yok. Neyse. Şimdi bunları bitirdim arkadaşlar. Bunları sapına yerleştirmeye kaldı. Arkadaşlar gerçekten çok canımı sıkan bir şey oldu. Ya Lego bunu eksik koydu paketin içerisine ya da ben kaybettim diyeceğim ama benim kaybetmiş olmam imkansız. Zaten videonun başından beri videoya kaydediyorum. Yani tüm paketler burada, tüm kutudan çıkarıldığım parçaları buraya koydum. Videoda da gözüktü yani. Ve bu gerçekten can sıkıcı bir durum benim için. Bunu aldığım mağazaya da götüreceğim ve göstereceğim.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Evet arkadaşlar şu anda bir çiçeğimizi daha tamamlamış bulunmaktayız. Aha da o da bu. Şu şekilde gözüküyor. İnanılmaz tatlı, inanılmaz güzel renkleri olan. Şu an hazırsanız sapına oturtuyorum. Bu zaten bu şekilde inanılmaz uzun bir çiçek oldu. Yani bu kadar uzun olmasına gerek var mı? Neyse arkadaşlar ben şimdi bu gördüğünüz üzere Legolarım bu şekilde gözüküyor. Hepsi.
Son bir çiçek kaldı. O çiçeği de hızlandırılmış bir şekilde sizlere göstereceğim nasıl yaptığımı. Ardından videomuz son bulacak. Zaten bitmek üzere. Şimdi ben tekrardan bunları kavanoza yerleştireyim ve ardından işimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda çiçek buketimizin son çiçeğini bitirmiş bulunmaktayım. Şu an kendisi önümde duruyor. Bence çiçek buketimizin içerisinde yapması en zor parçalardan birisi buydu. Bilmiyorum, çok uğraştırdı. Kesinlikle değdi. Bence çiçek buketindeki en güzel çiçek bu oldu. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani yukarıdan baktığı zaman o kadar güzel ve gerçekçi duruyor ki yani ben buna gerçek bir çiçek bile diyebilirim yani. O derece güzel yani. Çok güzel gözüküyor. Tek kötü yanı kokmuyorlar. <laughs> Evet ama olsun. Şimdi son çiçeğimizi buketimize sizin huzurunuzda ekliyorum. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, hazırsanız son çiçeğimi şu an yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Muazzam ya. Çok güzel gözüküyor. Yani şu an arkadan bile çok güzel gözüküyor. Önden size nasıl gözüküyor tahmin bile edemiyorum. Yani şöyle baktığım zaman gerçekten verdiğim tüm emeğe değdiğini görüyorum ve Lego'da sanırım en büyük hislerden, en büyük hazlardan birisi de budur. En son bitirdiğiniz şeye şöyle dönüp baktığınız zaman bunu ben yaptım ya diyebilmektir. Çok tatlı ya. Şuna bir bakar mısınız? Şimdi size birkaç tane detay çekimi yapacağım. Zaten görürsünüz daha detaylı bir şekilde. Hadi o zaman detay çekimlerine geçelim.